Arkadaşlar selam. Bu videoda sizlerle beraber bir roll a ball game yapacağız. Yani bir top yuvarlama oyunu yapacağız. Fakat bunu size iki bölüm şeklinde sunacağım. Şimdi bu ilk bölümde biz sadece bir top kontrolcüsü ve basit bir sahne hazırlayacağız. İkinci videoda ise etraftan obje toplayarak puan kazanmayı göstereceğim. Şimdi hemen bir sahne hazırlayarak başlamak istiyorum. Bir küp yapıyorum ve bu küpün değerlerini sıfırlıyorum şimdi. Reset position ile. Şimdi scale değerlerini ise 10, 0, 1 ve 10 yaparsam basit bir platform elde etmiş oluyorum. Şimdi bunun içine gelip yine bir 3D'den küp ile bir duvar yapmak istiyorum. Bunun scale değerlerini ise şöyle göz kararı olarak yapabilirim. Sorun olmaz. Şöyle biraz kaldırayım ki bir duvar olsun. Topumuz yuvarlandığı zaman aşağı düşmesin şimdilik. Öyle bir şey istemiyorum. Bunu kopyalıyorum ve diğer tarafa da geçiriyorum şimdi. Aynı şekilde bunu kopyalayıp Y ekseninde 90 derece döndürerek diğer kenarlara da koymam gerekiyor. Böyle ayarlayabilirim. Simetrik olmasına şu anlık herhangi bir lüzum yok. Fakat şöyle birazcık büyütebilirim bunu da. Ve kopyalayıp diğer tarafa da geçirebilirim. Şimdi basit bir sahnemiz var artık. Hatta bunları bir tık yukarı kaldırabilirim. Bunları bir tık kaldırdım şimdi ve artık sahnemize bir top ekleyebiliriz. 3D Object'ten Sphere diyorum ve bir top ekliyorum. Bunun da pozisyonlarını hemen sıfırlıyorum Reset Position ile. Ve bunu Y ekseninde bir birim yukarı getiriyorum. Şimdi kodumuzu oluşturarak kontrolcümüzü yazabiliriz. Ball Controller adında yeni bir script oluşturdum. Ve bunu açıyorum script'i. Gördüğünüz gibi kodum açıldı. Yine şuradaki standart parametreleri şimdilik siliyorum. Daha sonra tekrar ekleyeceğim. Öncelikle bir float değeri ekliyorum speed adında ve buna iki tane attribute ekliyorum hemen. Bir range attribute'u, bunu 0 ve 5 yapalım. Ve bir de serialize field yapalım ki inspector panelinde görebilelim. Şimdi bir tane de rigid body tanımlıyorum hemen. RB adında. Bir tane de aynı buradaki float'ta olduğu gibi bir tane jump force adında bir float değeri tanımlıyorum ki karakterimizi zıplatacağımız zaman zıplama gücünü temsilen. Bir tane de bool değişkeni tanımlıyorum. Bu da can jump olsun ki o anda zıplayabilir durumda olup olmadığımızı kontrol edebilelim. Ve bir tane de public layer mask tanımlıyorum. Buna da ground diyebilirim. Bu da zemine temas ettiğimizi ve etmediğimizi kontrol etmek için kullanacağımız bir şey. Birazdan bunları nasıl kullanacağımızı göstereceğim. Şimdi Awaken için öncelikle bir rigid body'mizi tanımlayarak başlamak istiyorum. RB eşittir get component rigid body.
Şimdi scriptimizde rigid body komponentimizi tanımlamış oldum. Yani bu obje üstünde fiziksel işlemler yapabilmemizi sağlayan komponenti eklemiş ve tanımlamış oldum. Aslında şöyle bir şey de yapabilirim. GameObject.add component 0.60'dan rigid body eklersem bir tane objemize bir tane rigid body komponenti eklemiş oluyorum şu anda. Yani inspector'den bir rigid body komponenti eklemiş oluyorum ve koddaki rigid body komponenti değişkenimizle beraber atamış da oluyorum. Yani birbirini bağdaştırmış da oluyorum Awake içinde. Aslında bunu kodla yapmamıza gerek yoktu. Inspector'de manuel de ekleyebilirdik. Hiç fark etmez. İstediğiniz yoldan yapabilirsiniz. Şimdi update içine geliyorum ve asıl kontrol kodumuzu yavaştan yazmaya başlayacağım. Şimdi öncelikle bir float h adında bir değişken tanımlıyorum ve bunu Unity'nin input kütüphanesinden get axis komutu ile horizontal eksenini çağırıyorum. Yani yatay eksenini çağırıyorum. Aynı şekilde bunu kopyalıyorum ve bunu bu sefer vertical diyorum. Yani yatay değil, dikey anlamına geliyor. Horizontal yatay, vertical dikey anlamlarında oluyor ve ismini de V koyuyorum vertical temsilen. Şimdi bir de if statement içine şimdi zıplama şeyinde kullanacağımız, zıplama eventinde kullanacağımız olayları tanımlayacağım. Öncelikle bir can jump durumunu kontrol edebilmemizi sağlayan bool'u kontrol edelim. Physics dot check sphere parantez içinde transform dot position virgül nokta 5 f virgül ground. Şimdi bunu birazdan size telaffuz edeceğim. Önce bitireyim bir. Heh. Şimdi bu physics.checkSphere olayı bizim burada istediği bir vektör pozisyonuyla belirttiğimiz pozisyonda herhangi bir çarpışma olup olmadığını kontrol ediyor. Buraya girdiğimiz ikinci float değerinde o çaptaki bir şeyi, o çaptaki bir alanda herhangi bir çarpışma olup olmadığını belirtmiş oluyorum. Buraya son olarak ground adında verdiğim layer mask ise benim birazdan zemine vereceğim katman değerini belirtiyor oluyor. Yani zeminle temas edip etmediğini öğrenmemize yarıyor ve eğer zeminle temas ediyorsa can jump eşittir true. Fakat etmiyorsa can jump yani false. Yani anlamı şu. Eğer zemine temas edebiliyorsam zıplayabilirim fakat eğer etmiyorsam zemine temas, yani zaten zıplamışsam, havadaysam, havadayken bir kere daha zıplayamayacağıma göre tekrar zıplamayı engellemiş oluyoruz bu else statement'ıyla. Şimdi bir if daha tanımlıyorum ve bu sefer input kütüphanesinden get key down komutu ile key code olarak space tuşunu, yani boşluk tuşunu çağırıyorum ve buraya iki tane and işaret koyarak ve işaret koyarak can jump yazıyorum ki eğer zıplama bool'umuz true ise ve space'e bastıysak zıplama işlemini yaptırmamız için hemen zıplama işlemini şöyle yaptırıyorum. Rb.velocity eşittir new vector 3 parantez içinde h, yani horizontal, x ekseni horizontal anlamına geliyor. Jump force, yani zıplama gücü y ekseninde yukarı aşağı olarak ve v, yani vertical anlamında, z ekseni vertical anlamına geliyor. Şimdi böylece zıplayabiliyoruz şu anda bu koda göre. Fakat hala WASD ile veya yön tuşları ile kontrol etmeyi henüz tanımlamış değiliz. Şimdi de onu tanımlayalım. Bunun için herhangi bir statement tanımlamama gerek yok. Direkt rb dot add force, kuvvet eklemeden new vector 3 parantez içinde h 0 ve v. Bu sefer y eksenine 0 verdim çünkü burada herhangi bir zıplama işlemi yapmıyoruz. Biz space'e bastığı zaman zıplama işlemi yapmasını istiyoruz. Kodumu kaydediyorum ve Unity'ye dönüyorum. Basit bir küp üstünde oynama yapmam gerekiyor şimdi. Öncelikle gelip buradan rigid body'yi böyle manuel olarak siz add component'tan ekleyebilirsiniz. Ben biraz önce bunu awake fonksiyonu içine eklediğim için buraya eklememe gerek yok. Sadece kodumu sürüklemem yeterli ve kodumda speed değişkenine şuradan 3 yeterli. Jump force'a ise bir 5 verelim. Buradaki ground ise buraya şimdi buradan default kısmından add layer diyerek buraya bir ground adında layer eklememiz gerekiyor. Az önce kodda da tanımladığımız üzere. Buraya da böyle manuel olarak eklememiz gerekiyor ve sphere'e tekrar dönüp buradan ground'un buradaki karşılığını buradaki ground yapıyorum. Aynı anda bu küpümün içindeki bu platforma da buradan layer'dan ground adını veriyorum. Fakat buradan yes change children değil, no this object only yapıyorum ki bu ground'umuz, yani sadece bizim bu zeminimiz ground sayılsın. Şu kenarlar ground sayılmasın ki onlarla beraber zıplamayalım. Şimdi sphere'e tekrar dönüyorum. Herhangi unuttuğum bir şey yok. Aslında var. Main kameramızı bir yukarıdan görüşe getirelim ki daha rahat kontrol edebiliyor olalım bizim küremizi. Kameram seçiliyken Ctrl Shift F'e bastığım zaman gördüğünüz gibi sağ altta da kameram o pozisyona gitmiş oluyor. Bir sağ alttan ileri geri kontrolünü yapacağız. Hatta bunu birazcık büyütebilirim. Şöyle. Ve aynı şekilde sahne ekranında burada tutuyorum ki rahat bir şekilde objemizin zıplayıp zıplamadığını kontrol edelim. Play'e bastığım zaman da sorunsuz bir şekilde bütün işlemler gerçekleşiyor olacaktır.
Şimdi ileri gidiyorum. Topum yuvarlanıyor. Sola gidiyorum. Topum yine yuvarlanıyor. Geri gidiyorum. Topum yuvarlanıyor ve sağa gittiğim zaman da topum yuvarlanıyor. Bunu WASD ile yapıyorum. Şimdi ise zıplamayı test edelim. Yerimde dururken zıplıyorum ve kürem zıplıyor. Şimdi havadayken zıplayabilip zıplayamadığımızı kontrol edelim. İki kere space'e basacağım. Yani bir basacağım, zıplayacak ve yere düşmeden bir kere daha space'e bastığım zaman zıplayıp zıplamayacağını görelim. Basıyorum. Havadayken bir kere daha basıyorum ve zıplamıyor. Bunu da az önce burada else statement ile açıklamıştım. Basit bir kontrolcü ve platform oluşturmuş olduk bu videoda. Bu videoluk bu kadar. Dediğim gibi ikinci bölümde de etraftan obje toplayarak puan kazanmayı göstereceğim. İkinci videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.